Herkese selam, ben Melissa. Kanalıma hoş geldiniz. Denedim Yorumluyorum serimin bilmem kaçıncı bölümünde tekrar birlikteyiz. Bu videomda Otacı'nın güllü suyunu deniyorum. Gül suyu değil, güllü su. Ben bunu tonik olarak kullanıyorum. Aranızda deneyenler varsa yorumlara bu arada mutlaka gelin. Bakalım siz nasıl kullanıyorsunuz ve nasıl etkilerini gördünüz. Videoyu izleyenlere de tavsiyelerde bulunursunuz. Otacı markasını daha önce duydum ve denedim. Tekrar almak istemiştim. Ben bunu 4-5 ay önce aldım. Neredeyse bitmek üzere. Bunu tonik olarak kullanıyorum. Bununla birlikte yüzüme bazen çok fazla bir şey süremiyorum. Egzamalı dönemlerim oluyor. Yüzümü sadece temizleyebiliyorum. Çünkü cildim gerçekten çok tahriş oluyor. O zamanlarda yüzüme inanın hiçbir şey kullanamıyorum. Ama yine de bunu sürdüğüm zaman cildim biraz nefes alıyor ve kendine geliyor. Ben bunu tonik olarak kullanıyorum. Cildimi temizlemede gerçekten çok faydasını gördüm diyebilirim. Bu arada kamu spotu vermek istiyorum. Cildinizi her gün yatmadan önce mutlaka bir pamuk yardımıyla temizleyin. Şöyle bir disk pamuğun üzerine gül suyu döktüğünüz zaman tüm günün yorgunluğu, tüm günün mikroplarını yüzünüzden arındırmış olacaksınız. Ben sadece birkaç saattir dışarıdayım. Cildimi akşam yatmadan önce temizledim. Ama sildiğim zaman inanın o kadar çok mikrop çıkacak ki. Hani şaşıracaksınız buna. Ve bunların cildinize zararı var. Gözeneklerinizi tıkıyor, cildinizde yorgunluk oluşturuyor. Bunları temizlemeniz gerekiyor. Ben günde 2 kere temizlemeye özen gösteriyorum. Sabah ve akşam. Ama bazen bu olmuyor tabii ki. Ama mutlaka en az bir kere yapmaya özen gösteriyorum. Çünkü kullandığım kremlerden dolayı cildimi temizlemeden kullanamıyorum. Şöyle göstereyim, yine biraz kir çıktı. Sadece birkaç saat dışarıda durdum. Cildiniz gerçekten çok kolay kir kabul edebilen bir şey ve gözeneklerinize doluyor. Ve ben de güllü suyu tonik olarak kullanıyorum. Cildime kullandığım zaman zaten kokusu çok güzel, böyle ekstra olarak ferahlatıyor. Eğer dolaba koyarsanız yaz aylarında daha da ferahlatacaktır. Ve yüz temizleme durumunda böyle üşengeçlikleriniz varsa bunu serin serin yapma fikri aklınıza geldiği zaman daha da böyle bunun için hevesli olacaksınız diyebilirim. Bunu pamuk yardımıyla sürmek zorunda değilsiniz. Arada böyle yüzünüze sürerseniz o bile faydalı olacaktır. Yüzünüzü ferahlatacaktır. Söylediğim gibi benim cildimi parlatıyor, ferahlatıyor, böyle canlandırıyor. Bunun sonrasında bir nemlendirici uyguluyorum. Bir nemlendirici önerisinde de bulunmuştum. Denedim yorumluyorum serimin bilmem kaçıncı <laughs> videosunda. Onu da kartlara bırakacağım. Açıklamaya da link bırakacağım. Oradan isterseniz ulaşabilirsiniz. Evet, bu güllü suyun arkasında neler yazıyor ona bakalım. Bu arada güllü suda en önemli aradığım özellik alkolsüz olmalı. Çünkü alkollü olduğu zaman o benim cildimi tahriş ediyor ve yakıyor. Eğer bu markayı almayı düşünmüyorsanız bile, ki bence düşünün, çok faydalı, çok güzel bir marka ve içeriği çok temiz. Eğer düşünmüyorsanız bile alacağınız güllü sularda alkol olmamasına gerçekten dikkat edin.
Bu cildinize zarar verebilir. Arka içeriğini okumak istiyorum. Alkolsüzdür ve ciltte iritasyona sebep olmaz. Cilt toniği olarak günün her saatinde rahatlıkla kullanılabilir. Hassas ciltlerde güvenle kullanabilir. Eğer hassas bir cilde sahipseniz, atopik, egzamalı ya da kuru bir cilde sahipseniz bunu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yüzünüzü tahriş etmeyecek. Çünkü ben de egzamalı bir cilde sahibim ve benim yüzümü tahriş etmiyor. İçeriği çok temiz diyebilirim. Dermatolojik olarak testleri de yapılmış zaten. Hatta bakmak isterseniz bileşimini de şu şekilde sizler için göstermek istiyorum. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Hatta birkaç bir şey daha ekleyip bu videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Ben cilt bakımında mutlaka gül suyu kullanmanızı öneriyorum. Çünkü yüzünüze kullandığınız kremler, nemlendiriciler, o temizleyiciler içeriği ne kadar temiz olursa olsun mutlaka bir miktarda kimyasal taşıyor. Bunların içeriği neredeyse çok doğala yakın. Tabii ki bunlarda da bozulmaması için, saklanabilmesi için kimyasallar vesaire var. Ama daha temiz içeriği ve cildi gerçekten daha böyle güzelleştirmeye yarıyor diyebilirim. O yüzden ben her cilt bakımınızda mutlaka olmazsa olmazım dediğiniz şeyin gül suyu olmasını tavsiye ediyorum. Bu arada dikkat etmeniz gereken şeylerden biri, eğer otacının gül suyunu almayacaksanız bile kullanacağınız başka gül sularında dediğim gibi alkol olmaması ve içeriğinde esans kullanılmamasına dikkat edin. Bu güllerin damıtılmasıyla oluşan gerçekten çok doğal bir içeriğe sahip olduğu için severek kullandığım bir güllü su. Eğer bunun dışında farklı bir gül suyu kullanacaksanız da mutlaka içeriğine bakmanızı öneririm. Bu da benden bir tavsiye olsun. O zaman bunun hakkında yorumlarınız varsa aşağıya yorumlara yazarsınız ya da benimle Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Denememi istediğiniz ürünler varsa aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz de beni çok mutlu edersiniz. O zaman görüşmek üzere.